Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abdüssamet. Bugün sizlerle birlikte kanalımda Brawl Stars harici birkaç tane daha oyun çekeyim dedim. Aynı Supercell'in yapımcılarından Clash Royale, ben bu oyunu oynuyorum aynı zamanda. Seviyorum da. 2946 kupayım. Ve bu arenadayım. Orman arenasındayım. İsterseniz sizlerle biraz oynayalım. Kutumuzu açalım ilk baş. Sizlerle biraz oynayalım. Ondan sonra videoyu sonlandırırız. Şöyle. Destem çok ağır bir deste değil. Etkinlik tarzı bir şey gelmiş. Adam 5 level ya. Salladım bunu. Helal koçum. Sen de git bakalım şöyle. Barbarlar barbarlar. Yavaşlatıyor ama. Oo. Güzel. Pekka'sı çıktı. Benim de var Pekka'm. Şimdi o biraz yaklaşsın oraya. Halledeceğim onu. Gel bakayım şöyle. Hoppa. Tamam, çok güzel canlarını indirdik. Destekleyeceğim, yardım göndereceğim. Atacak mısın bir şey? Ben de öyle zannetmiştim. Hadi bakalım. At bir şey daha. Atmadı çünkü iksiri bitti adam. Cehennem ejderhası o kuleyi alır. Helal. Bu aralar bana çok kolaylar geliyor ya. Neden ki? Oo, 3 taş çektik bile, bu ne? Allah'ım yarabbim. Oyun sesi çok mu açık? Biraz kısalım. Hatta oyun sesini kapatsak. Aha. Dev sandık geldi. Hadi bundan bir efsanevi be. 4. Şövalye vermedi. Oh no, destansı bile vermedi ya. Ya ben ne yapayım? Aha, bundan bir şey toplamışız. Mega dal kabuk. Burada da efsanevi sandık var arkadaşlar. Bunu da tamamladığımda sizlerle beraber açacağız. Böyle bağışımızı yapalım. Heh, şurada şey vardı. Bunu devam ettirelim isterseniz size. Haydi bakalım. Ne alsam? Oduncuyu alacağım. Çarpma işimi görür. Koçbaşı. Büyülü okçuyu alacağım. Yani bence güzel seçtim. Oh, bismillah bismillah. İksirin dolaydı adam. Kilitlerim bakayım ona. Oba. Bu ne böyle ya, adamların daha iksiri olmadı adamlar.
Seni şöyle koyalım. Aslında bunlar atmama hiç gerek yoktu ya. Niye boşuna attıysam. O bana Dart Goblin'i vermiş. Çok düşük iksir isteyen bir deste var elimde. Gayet güzel. Şöyle atayım. Büyülü okçum. Şunu atacağım. Ardından şunu atacağım. Büyülü okçum onu aldı. Prenses gayet güzel orada. Helal olsun. Ama onu tutamayacak iksiri bitti çünkü. Ateş edin oğlum. Koş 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 koş. Hadi be. Adam iyi savundu. Şöyle yine bunu oyalayalım. Ya fark ettiniz mi? Daha koçbaşını hiç kullanamadık. Dart Goblin'ini saldım. Şöyle yardım lazım belli. Dondur onu. Helal. Dart Goblin'i vur biraz. Helalsin. İksirimiz biraz dolsun ya, adam saldırmazsa. Saldırmazsa çok güzel bir atak yapacağım adama. Attım şuna gitti. Oha. Hadi. Alevler sizi seviyorum oğlum. Atağa geçiyor muyuz? Atağa geçiyor muyuz? Geçemiyoruz. Şöyle bir çarpma, ufak çarpma. Çok güzel vur hadi. Helal be. Çok iyisin. Canını çok az bayağı indirdik. Şunu atıyorum ya. Kart kalabalığı yapıyorum. Büyülü okçu çok hızlı geliyor gibi gözüküyor ama arkadaşlar öyle çok değil. Şuraya şunu attım mı bunu öldürdüler mi zaten. Etraf boşalır. Tut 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 tut. Şöyle bir de Lumberjack. Alev ruhları. Of, alev ruhlarını tam zamanında attım ya. Büyülü okçu işimi görür. Bir tane vur. Çok iyisin be. Şuradan Dart Goblin'i. Yardımımı da gönderdim. Attım çarpmamı. Alev ruhlarını da attım. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Aldık, aldık, kesin aldık. Buz büyücüsü çok iş yaptı onda ya. Alırsınız hadi be. Adam çok çok güzel savunuyor. Büyüm de yok ki. Bir roket denk gelse falan. Hadi. Hadi koçlarım be. Hadi ya.
Prenses gel buraya. Vuramazsın. Hoppa. Vur şimdi. Of tamam, dart goblinleri geç attığımız iyi oldu. Bastım çarpmamı. Alın orayı. Çarpmayı çok yanlış attık. Aldınız. Helalsiniz be. Adam çok güzel savundu, ne yalan söyleyeyim. Şöyle iyi oyundu. Güzel. Ne geldi? Altın mı geldi? Alalım hemen. Daha hiç kaybetmedik. Güzel. Ben böyle çekilişli mücadeleleri seviyorum ya. Çok güzel oluyorlar. İskeletler hiç işime yaramaz. Ağır desteği sevmiyorum ya. Şunu alayım. Prenses mi alsam? Savunacak bir şey verir mi ki bana? Prens alayım ya. Niko. Atıcı vermiş ya. Tüh. Keşke alaydık. Havaya dair hiçbir şey vermemiş. Heh tamam. Sihirbaz vermiş, güzel. Güzel. Ufak bir atak yapsam mı? Adamın çok ağır destesi var. İşimize gelebilir. Çok acayip bir şey yaptım şu anda. Prenses ya çok vuracak şey. Vur ona. Oo. Vur bir tane. Adamsın ya. Kraliyet paketi hop pat. Atak atak. Şöyle. Ben hep ters köşe yapmayı severim. Büyücü vuracak oradan. Çok güzel vuracak hem de. Uf, adama ne vurduk be. Buz büyücüsü de vermiş. Tutar elektrik ejderhası. Al sana atıcı. Al. Desteklesem mi? Yok ya. İyi ki desteklememişim. İksir olsun biraz. Yalnız adam bitti ya. Çok vurdum. İki kulesine de vurdum. Oo. Teşekkürler diyelim. Yolladım prensi. Hoppa, tahmin ettim, büyücü atmadım. Ters tepki, ters tepki, ters tepki. Olsun. İskeletler çıkmasın, çok güzel.
Çok mu güzel attım onu? Çok güzel attım onu. Destek destek destek. Yolladım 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 yolladım. Hoppa. Böyle ters köşe yaparlar adamı. Vuruyor benim adamım ya. Ya iskelet. Harca harca dur sen ikisini. Harca harca dur. Hop sihirbazımı atıyorum. Böyle karşıma böyle adamlar çıktı. Nasıl mutlu oluyorum ya. Gönderdim prensimi. Şöyle yine ters köşeye. Ters köşe çok iyi oldu orada. Ah prenses attı olsun. Yine oraya. Her iki kuleye de mükemmel vurdum. Şunu hiç kullanmadık. Hücum atayım. Çok güzel attım yine o kraliyet bilmem neysini. Aldım adam, çok uğraşma sen istersen. Burada ters köşe yapmam çok mu mantıksız oldu? Ha yok tamam. Çok güzel be. Adam iyi didindi ya. Başta maç alabilirdi ama iyi didindi. Hop. Nerede buradan bize bir efsane be. Arkadaşlar şu kutuyu da alalım sizlerle, ondan sonra videoyu sonlandıralım. O muhafızlar. Allah. Ne alsam ki? Kraliyet dev alacağım. Çarpma. Alev topu işimi görür. Barbar şey. Büyüleri sevmiyorum ya. Deprem deprem. Deprem zehir. Elektro vermiş. Kusuk vermiş. Goblinler vermiş. Şöyle şöyle yollayalım bakalım. Hoppa. Sakin ol adam. Ona hiç uğraşmayacağım. Bak tutmayacağım bile. Şunları koydum. Bunun arkasında ben neler göndereceğim neler. Hoppa hoppa. Hoppa uf, tam güzel attık varili. Orayı tutmayacağım. Solu hiç tutasım yok. Topladı bizimkiler. Hı. Sen vur biraz. Vur biraz. Ah be iyi tuttu. Aha vurdu. Adam sola çok vurdu be. Tutmayacağım falan dedim de. Yine geldi, yine geldi. Tut şunu.
Tamam, vuramadım. Çok saçma bir şey yaptım. Sağdan saldırsa gitti. Yok, kraliyet vuracak ona. 3 kere vur adam yeter bana. 3 kere vur yeter bana. Tamam. Helalsin. Sana şunu koydum. Şunları da koydum. Şöyle. Lumberjack de vurdu ona. Bu ne gereksiz bir buz golemi atmasıydı. Boşu boşuna 2 iksir harcadım. Adam iyi. Soldan sol savunsam, soldan atak yapsam. Soldan atak yapacağım bu sefer. 60 saniye kaldı. Hadi bakalım. Biraz önceden yollayacağım ki. Çok saçma. Evet. Aha. Varil çok güzel gitmedim ama. Düşük iksirli olunca çok güzel vurduk. Çok güzel vurduk orada. Ah, alev topu. Oo, iyi gitti. Bir an kötü gitti sandım da şansımıza güzel gitti. Ah, boş boşuna çarpmasını da attı. Saldır saldır saldır. At goblin çetesini, var mı goblin çeten? Yok. Atıyorum şunları. Tesla tut onu sen sağdakileri. Yine attım buz şeyini. Buz ruhunu. Tam alev toplusu. Tam alev topluk. Güzel. Şöyle sana. Alırız diye düşünüyorum. Alırız. Alırız. Şunu durdurursan. Şunu durdurursan alırız. Vurmasın. Vurmasın işte. <gasps> Kaybettik. İyi oynadı. Ah be. Alamadık. Neyse olsun. Birinci yenilgimiz. Tamam. Evet arkadaşlar, Clash Royale, ilk Clash Royale videomun burada sonuna geldik. Yarın da büyük ihtimal bir Brawl Stars videosu, bir de Clash Royale videosu gelir. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.